Coin Sözlük'ten herkese merhaba. Ben Anıl Aytar. Bugünkü konumuz Storj. Storj, güvenli, dağıtık ve açık kaynaklı bir bulut depolama platformudur. Temel olarak kullanıcı verilerini barındırmak için merkezi olmayan bir blockchain ağı kullanmaktadır. Kullanıcılar yalnızca bulut depolama sisteminden faydalanmakla kalmaz, aynı zamanda blockchain sayesinde neredeyse hiçbir güvenlik riski olmadan tamamen merkeziyetsiz bir ortama erişirler. Bulut depolama hizmeti konusunda daha güvenilir bir alternatif sunmak isteyen Storj, iki bin on sekiz sonlarında Third Grade adı verilen hizmet ağı oluşturmuştur. Third Grade ise Storj ağı üzerine kurulu açık kaynak kodlu bir bulut depolama hizmet ağıdır. Bu hizmet ağı boş sabit disk kapasitesiyle çalışmaktadır. Sabit disk alanı ve internet bağlantısı iyi olan kullanıcılar ağa katılarak ağda node adı verilen bir birim haline gelir ve sonucunda bu alan sağlayıcıları Storj ağının yerel token'ı olan Storj ile ödüllendirilmektedir. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki Coin Sözlük'te görüşmek üzere. Takipte kalın.